Motosiklet, lüks otomobiller, drone ve deniz araçları. Yaptığı gösterilerle sürekli gündem olan beş yaşındaki Zayn Sofuoğlu, offroad aracıyla bu defa milyonlarca liralık lüks bir spor otomobilin üstünden uçtu. Dünya şampiyonu motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zayn, başarılı atlayışını Yusuf Dikeç pozu vererek kutladı.
beş yaşında yapmadığı kalmadı. Bu defa da milyonluk arabanın üstünden uçtu. Yusuf Dikeç pozu verdi. Dünya şampiyonu motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zayn Sofuoğlu, motosiklet, araba, drone ve deniz araçlarıyla yaptığı gösterilerine bir yenisini daha ekledi. Üzerinde isminin yazdığı bir offroad aracının direksiyonuna geçen beş yaşındaki Zayn rampadan tam gaz havalandı. Yaklaşık kırk milyon lira değerindeki lüks bir spor arabanın üzerinden atladı. Yürekleri ağza getiren Zayn sorunsuzca yere inmeyi başardı. Ekipmansız ve tek eli cebinde yaptığı atışta Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarına damga vuran milli atıcı Yusuf Dikeç'in hareketiyle aracının üstünde kutlama yaptı. Sosyal medyada üç milyon takipçisi olan Zayn'ın gösterisi beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu.